Arkadaşlar şimdi yaptırdıklarımdan kısaca bahsedeyim size. Aldıktan sonra ilk jant lastik değişti. 16 jant lastik eklendi. Daha sonrasında dün krom çıtalar takıldı. Üst rüzgarlık paneli takıldı. Onun haricinde bu start stop dediğim olayı bahsedeyim size. Burada bir güvenlik paneli var. Yeni yapıldığı için şu an arkasında bant var. Aracı buradan şifre girerek anahtarsız açabiliyorsunuz. Ayrıca sahip tanıma özelliği var. Arabanın yanına yaklaştım. Şu an anahtarı bu. Otomatik açıldı. Uzaklaştığım zaman korna çalıp kilitleyecek. Göstereyim tekrar. Korna çalacak şimdi. Kilitlendi. Şimdi uzaktan çalıştırıyorum arabayı kumandadan. Basılı tutuyoruz 3 saniye. Korna uyarısı verdi ve araç çalıştı. Şu an kapılar kilitli çalışıyor. Anahtarla birlikte yanına gittiğim zaman kapıları açtı. Ayrıyetten kontağımız start stop oldu. Kumandadan bagaj açma zaten kendisinin orijinalinde var. Onu da eklediler buraya. Kumandadan da bagajı açabiliyoruz. Sahip tanıma özelliği var. Uzaktan çalıştırma özelliği var. Anahtarsız kodla giriş özelliği var. Bu sistemi Baloto'da yaptırdık. Daha önce Kruzcular grubundaydım. Orada grupla anlaştırmıştık orayı. Balotomotiv tanıdıktı bizim. Fiyat almıştık taktırmak isteyenlere. Garantili bir sistem. Öyle uyduruk kaydırı değil. 2 yıl kullandım. Hiç problem yaşamadım diğer aracımda. Daha devam ediyor. Cumartesi günü yeni fotoğrafları atarım. Ön panel, yan marşpeller, arka difüzör, iç krom detaylar, piyano bilek göğüs detayları monte edilecek. Gruptan paylaşırım sizlerle de.